Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü konumuz da Die Wochentage. Also die Wochentage e, haftanın günleri demek. Ve bu kısa videomuzda şöyle bir başlangıç yapalım. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Haftanın günlerine şarkıyla bir başlangıç yapmış olduk. Welcher Tag ist heute? Diyor sorumuzda kenarda. Bugün günlerden hangi gün? Heute, bugün demek. Heute ist Montag. Bugün pazartesi. Montag, pazartesi, Dienstag, salı, Mittwoch, çarşamba, Donnerstag, perşembe, Freitag, cuma, Samstag, cumartesi, Sonntag, bakın unutmayın son, son, son günümüzde pazar. Gestern, parantez içerisinde war yazdım çünkü geçmiş zamanda sein fiilinin e, çekimi war. Heute, bugün, ist şeklinde yazdım. Morgen ist, morgen de yarın anlamında. Gestern, dün, heute, bugün, morgen, yarın. Cümlelerimizi de örnekler içerisinde bunlarla başlayarak söyleyebiliriz. Yukarıda bir örnek soru cevap yaptık. Welcher Tag ist heute? Bugün günlerden hangi gün? Heute ist Montag. Welcher Tag war gestern diyebiliriz. Dün günlerden neydi? Gestern war, geçmiş zamanın çekimini yaparak Dienstag diyebilirdik. Gestern, heute, morgen kavramlarını öğrendik. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag ve Sonntag olmak üzere günlerimizi de öğrendik. Dilerseniz şarkımızla bunu pekiştirelim ve dersimizi bitirelim. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Tschüss.